Çıktınız mı dışarıya? Azap Paşam. Şerefsiz bunlar. Gel Zalo gel. Arkadaşlar merhaba. Bu köpeğimizin adı Zalım. Geçen gün sahibi bana dedi ki gel Zalo gel, tamam. Çok akıllı bir köpek. Geçen gün sahibi bana dedi ki götüreceğim, azıtacağım. Azıtacağım demek yani götüreceğim bir yere bırakacağım demek. Yani çok uzatmaya gerek yok. Götüreceğim bir yere bırakacağım demek. Bana dedi ki sen al dedi. Ben dedim ben alamam. Zaten erkek köpek sayım fazla. Yeteri kadar var. Şöyle söyleyeyim. Yani içim el vermedi. Bu köpek güzel bir köpek arkadaşlar. Daha genç, toy bir köpek. Yani güzel bir köpek olur. Bakmak isteyen arkadaşlar yani büyük ihtimal sahibi ücretsiz verecek. Ücretsiz bir şekilde vermeyi düşünüyor. Bakmak isteyenler arkadaşlar varsa hayvana şey olmasın yani yazık olmasın. Benimle Instagram'ı yazacağım aşağıda. Instagram'dan iletişime geçersiniz. Gelip alıp götürebilirsiniz. Bakmak isterseniz bu şekilde bir yuvası, bir yeri olur, bir sahibi olur. Sokaklarda hayvan zor duruma düşmesin. Yaman reis. Niye öyle yapıyorsun? Bunun bilgisini vermek istiyorum. Son kalan yavrumuz da yani zaten belliydi ama tabii kabul etmek istemedik. Dün işte ağzına pilav lapası şırıngayla, büyük 20'lik şırıngayla pilav lapası, ondan sonra işte yoğurt, bu şekilde <clears throat> sıvı kaybı olduğu için ishalden dolayı bol bol su vermeme rağmen maalesef sabah kalktığımda onu da kaybetmiştik. Şimdi bir arkadaşla görüştüm. Bir ilaç varmış. Bu ilaç bayağı etkili, bayağı da çiftliklere, Türkiye'de birçok yere bu ilacı gönderiyormuş. Bayağı etkili bir ilaçmış. İnşallah bu ilaçla ilgili bir çalışmamız olacak. Bunları daha detaylı konuşuruz. Hey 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 hey, tamam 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 tamam.
Köpeğin adı Zalım. Zalım almak isteyen arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşabilirler. Biraz böyle sevimli, çok böyle Yaman'ın şu duruşuna hastayım ya. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Şey yapılır, biraz ilgi gösterilirse özgüvenini kazanır. Çok özgüvensiz bir köpek değil gerçi ama şu an dediğim gibi belli ki halinden enik. Bizimkiler de şimdi karşısında yani Azap var, Yaman var. Köpek ister istemez böyle biraz korku belirtisi gösterebiliyor. Zalım güzel bir köpek. Bana ulaşırsanız sevinirim. Belli ki öteki türlü sahibi, şimdi sahibine bir şey demiyoruz. Sahibi ne yapıyor? Bakamıyor köpeğe. Elbette isteyen birisi olsa, çünkü bana da geldi söyledi. İstiyorsan sana vereyim dedi. O da köpeğin hayatının iyi bir yerde olmasını istiyor. Daha güzel bir şekilde devam etmesini istiyor. Ona bu şekilde yardımcı olabilirim. Yani video çekeceğim falan demedim ama zalımı görmüşken aklıma geldi. Almak isterseniz zalımı. Zalım sevimli, güzel, akıllı bir köpek. Zalo Reis. Bu da Zalo. Bu da çok şikayetçi. Davara mavara gitmiyormuş. Sahibi o yüzden vermek istiyor. Bizim Zalo gibi bu da. Instagram'a aşağı yazacağım. Bana ulaşın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.